Sizin probleminiz ne? Ne istediğiniz de verilmedi.
Büyüklerimiz bize her şeyi verdi. Küçüklerimiz biraz gürültü çıkarıyor. Sesleri size kadar geliyor. Keseriz sesi, bir daha rahatsız etmezler.
Biz Çakır'a sefirliği sen savaş çıkarasın diye mi verdik?
Savaşı biz çıkarmadık. Kardeşini gönderen Halit çıkardı. Evet. İlk kan onlardan döküldü.
Sizin döktüğünüz kan da, emdiğiniz kan da umurumda değil. Ama kan benim üzerime sıçrıyorsa İstanbul'u mezbahaya çeviririm, sizi de oraya sefir yaparım.
Necmi abi, İşle ilgili sana ne gibi bir yanlışımız olmuş?
Sefir Bey, madem sefirlik yapacaksın, önce öğren. Kim ne iş yapıyor, kim ne iş yapmıyor. Her kana çırpılan yer benim kümesim, ben de horozum diye girme. O topladığın sapların hepsi benim. Al içeri. Kör testereyle keserim lan sizi.